İkinci sorumuzu cevaplandıracak olursak sizden kullanıcı gizlilik ayarlarında düzenlemeler yapmanızı istemiştik. Şimdi bu düzenlemeleri birlikte uygulayalım. Öncelikle gizlilik ayarları bölümüne girmek için sayfanın sağ üst bölümünde yer alan isminizin yanındaki butona tıklayarak gizlilik ayarları seçeneğini seçiyoruz. Sorumuzda profilinizi kayıtlı kullanıcıların görebilmesini istemiştik. O yüzden kayıtlı kullanıcılar bölümünü aktif ediyoruz. Güncellemeler bölümünü arkadaşlarınızın görmesini istemiştik. O yüzden arkadaşlarım bölümünü aktif ediyoruz. Derslerinizi okulunuzdakilerin görmesini istemiştik. O yüzden okulumdakiler seçeneğini aktif ediyoruz. E-postanızı hiç kimsenin görmesini istememiştik. O yüzden hiç kimse seçeneğini aktif ediyoruz. Mesajlaşmalarınızı kayıtlı kullanıcıların görmesini istemiştik. O yüzden kayıtlı kullanıcılar bölümü kalıyor. Arama sonuçlarınızı ise okulunuzdakilerin görmesini istemiştik. O yüzden okulumdakiler bölümünü seçiyoruz ve gizlilik ayarlarını güncelle diyerek ayarlarımızı güncellemiş oluyoruz. Bu sorumuzun çözümü de bu kadar.